Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bunu o gün yaptım. Bu iki sıra düz işledim. De iki sıra dört şiş. Şimdi bir ekleğini keseyim. Bu videoda beş altı işledim. altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç. on üç tane işledim. Burada bir tane kaldı. Bu bir tane buradan, bir tane bu şişten, bunu bunun üstünde geçireyim. Diğer şişe devam edeyim. Bu üç şişi işleyeyim geleyim. Bunu aldım, baştaki işlemeden alayım. Bu arada ipi arkaya atayım. iki üç dört beş altı yedi. Ark öne attım. Düz işleyeyim. Bu iki arkadaki şiş işleyeyim. dört beş dört bir iki üç dört beş altı yedi. yedi tane bu şişten işledim. İpi arkaya atayım. bir iki üç dört beş altı yedi. Bunu burada döneyim. Şimdi bütün şiş düz işleni. İpi buradan arkaya attım. Hepsi düz işleni. Bu üç dört şiş düz işleni. Şimdi bunu aldım. Bu arada ipi arkaya attım. yedi tane işleyeyim. iki üç düz işleyeyim. yedi dört beş altı yedi. bir iki üç dört beş, altı, yedi. Bu şişten yedi tane düz, yedi tane ters işleni. Bunlar on altı, on yedi olana kadar. Ee, burada yediden başlıyor. Burada da yedi tane kaldıysa iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz, ters işli, yedi kaldı mı ipi bu aradan bu tarafa attı, yedi düz işleni. on yedi, on altı oldu mu ben göstereyim. Burada yirmi bir tane işledim. yirmi bir çift kırk iki tane. Bu tarafta aynı. Ortaya getirdim. Şimdi iki alayım. iki alayım, bir çekeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz oldu. Şimdi bu kenardan iki alayım, bir çekeyim. Şimdi şişimi döndürdüm. Şimdi ters işleyeyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi iki alayım, bir çekeyim. Bu tarafta zaten ipimiz düzden kalıyor. Şimdi işleyeyim yine bunu hiç işlemeyeyim, alayım. Bununla beraber oluyor iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bir burada kaldı, bir buradan alayım, bir burada. iki alayım, bir çekeyim. Şimdi ters döndüm. iki, bu baştakini hep işlemeden alayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu işleyeyim, sona geleyim. yedi, yedi tek yerde kaldıysa göstereyim. sekiz kaldı. Bu tarafta sekizdir. Şimdi düze. Bir tane aldım. İpi arkada öne attım. Düz işleyeyim. Bir dokuz tane, bir tane kaldı. İpimi öne atayım. Bu ikisini alayım. Şimdi ipim zaten önde kalıyor. Bunu alayım. Bu diğerleri düz işleyeyim.
iki aldım taraftan, bir açtım. Şimdi ipimi bunu alayım, bu arkada ipi arkaya atayım. yedi olana altı, yedi, sekiz, dokuz. İpimi öne attım. Buradan iki alayım, bir çekeyim. Geçtim ipim bu tarafta önünde. iki aldım. İpi arkada alayım. Bu oldu kaç? bir, iki, üç oldu. yedi olana kadar. Son sıra iki aldım. Döndüm. Bunu bunun üstünde geçireyim. iki alayım. Bir çekeyim. iki alayım. Bir çekeyim. iki alayım. Bir çekeyim. iki alayım. Bir çekeyim. Bitti. Burada kaybediyorsun. Dur ben buna yedireyim.